Bakacağım, bekle.
Mustafa, çocuklar da koltukları alsınlar, şeyler devam etsin.
Şehit ve gazi aileleri bu topraklar için canlarını, bedenlerini ortaya koydular. Benim yapacağım bir çocuk tıraşında veya iki çocuk tıraşında bunların bir etki etmeyeceğini ben canı gönülden söylüyorum. Ve ben bu dükkanda olduğum sürece şehit ve gazi çocukları kendi dükkanlarıymış gibi gelsinler, yesinler, içsinler, hiç önemli değil. Öncelikle değerli müşterilerim geldi, tebrik etti. Çok doğru bir yolda ilerlediğim oldu. İyilik paylaştıkça kazanılan bir şeymiş. Ben bunu anladım. Ee, dışarıdan gelen insanlar beni mutlu etti. Ben bu kampanyayı yaptığım sürece ben mutlu olacağımı dinliyorum.
Çok değerli bir kardeşimiz. Ben tıraşımı oldukça sohbetler yapıyoruz kendisiyle. Böyle bir e, proje yapmayı düşündüğünü söyledi bana. Çok güzel olacağını, e, bunun destek göreceğini söyledim. E, talepler de o doğrultuda olduğunu kendisi birkaç gün içinde görmüş zaten. Gönlü güzel, kalbi güzel bir kardeşimiz. Hele bu şehit ve gazilerimiz için yapmış olduğu ve bunu bayramla sınırlı kalmayacağını da öğrendim ben. E, çok güzel bir uygulama.
Kesinlikle.
Ben bir vatandaş olarak kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlı kazançlar nasip etsin kendisine.